Merhaba arkadaşlar, soru çözümlerine devam ediyoruz. Köklerinden biri beş artı üç i olan gerçek katsayılı ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar ikinci dereceden denklemlerde köklerden bir tanesi karmaşık e, sayı şeklinde ise o zaman e, diğer kökte bu verilen kökün arkadaşlar eşleniğidir. Neydi eşlenik arkadaşlar? A artı B i şeklinde bir karmaşık sayı köklerden bir tanesi ise diğeri bunun eşleniği. Eşlenik demek bakın imajiner kısımdaki katsayının ters işaretlisi şeklinde yazılımı. Şu. Bazen burada düşürmek için bakın bunu şurada soruda işte üç i artı beş olarak veriyorlar. Bunun eşleniğini üç i eksi beş olarak almak çok büyük bir yanlış olur. Çünkü eşlenik demek şu imajiner kısmın katsayısının ters işaretlisini almak demektir. Peki. Şimdi bunları göz önünde bulunduracak olursak köklerinden bir tanesi beş artı üç i olan bir e, denklemin diğer kökü de beş eksi üç i'dir. Dolayısıyla köklerin toplamı ve köklerin çarpımı üzerinden buradaki iki dereceden denklemi bulabileceğiz. Nasıldı? X kare eksi tx artı c şeklindeydi. Doğru mu? Toplamlarını, köklerin toplamını buraya, köklerin çarpımlarını da buraya yazacağız. Kökleri toplayacak olursak bakın eksi üç ile artı üç birbirini götürüyor ve kökler toplamı on geliyor. Yani şuraya on yazılması lazım. O zaman x kare eksi on x şeklinde başlamalı. Dolayısıyla şu artılı olanları eledim. Şimdi gelelim köklerin çarpımı yerine. Kökleri çarpalım. Bunlar birbirinin eşleniği olduğu için ezberleyen arkadaşlarımız vardır. A artı B i ile A eksi B i'yi çarparsak eğer buranın cevabı A kare artı B kare çıkar. Yani direkt beşin karesi yirmi beş artı üçün karesi dokuz, yani otuz dört gelecek arkadaşlar orası. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiş. Hemen bir başka soruyla devam ediyorum. A farklı sıfır olmak üzere bir denklem veriliyor. Bu denklemin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar kökler toplamı eksi b bölü a, kökler çarpımı da c bölü a'ydı. Genel ikinci dereceden denklemi yazacak olursak ax kare artı bx artı c şeklinde yazacak olursak köklerin toplamı eksi b bölü a, kökler çarpımı da c bölü a şeklindeydi. Bakın eksi b bölü a yapıyorum. B dediğimiz yer burası, a dediğimiz yer burası. Bunun eksilisi yani tam tersi işaretlisi bölü a. Bu köklerin toplamı. Kökler toplamı burası. Kökler çarpımı ise bakın burada eksi bir bölü a, c bölü a, eksi bir bölü a. Şimdi iki tane kökümüz var. Köklerin toplamı bu, çarpımı da bu. Şimdi şunu birazcık düzenleyelim. Bakın böyle ayrı ayrı paydalarda yazacak olursak a bölü a eksi bir bölü a şeklinde yazacak olursak bir eksi bir bölü a oluyor. Köklerin toplamı bu.
Çarpımı da bu. Bakın köklerden birine bir desek, x bire bir desek, x ikiye de eksi bir bölü a desek, bakın toplamları bu, çarpımları da bu arkadaşlar. Dolayısıyla köklerimiz bir ve eksi bir bölü a olduğunu bulmuş olduk. Seçeneklerde bir olmadığı için köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Eksi bir bölü a seçeneklerde var arkadaşlar. Hemen yandaki soruyla devam ediyorum. Bir denklem verilmiş. Bu denklemin birbirine eşit iki kökü olduğuna göre, birbirine eşit iki kökü olduğuna göre delta arkadaşlar sıfır olmalı. Neydi delta? B kare eksi dört A C idi arkadaşlar. Şöyle tekrar yazalım. A x kare artı B x artı C formatında düşünecek olursak şuranın karesi k eksi iki karesi b kare eksi dört tane a dediğim sayı bakın burada bir A C. Bu arkadaşlar sıfır olmalı. Hemen k eksi ikinin karesi o zaman şurası otuz altı yapıyor. Karşıya gönderdim. Artı otuz altı oldu. O zaman k eksi iki dediğimiz sayı arkadaşlar ya altı ya da k eksi iki dediğimiz sayı eksi altı olacak. Burada ikiyi karşıya gönderirsem k sekiz olabilir. Ya da eksi ikiyi karşıya gönderdim. Burada k sayısı eksi dört olabilir arkadaşlar. Seçeneklerde eksi dört olduğu için eksi dördü işaretledik. Hemen aşağıdaki soruyla devam ediyorum. Bir ikinci dereceden denklem verilmiş. Köklerine eksi bir ve eksi iki denilmiş. Buna göre şu işlemin cevabı kaçtır şeklinde soruluyor. Bakın burada verilenlere bakarsanız x bir ve x iki her iki kısımda da var. O zaman burayı bir x bir çarpı x iki parantezine alalım. Aldığımızda burada sadece bir tane x bir kalacak. Burada da x iki kalıyor. Bakın içeri dağıtırsanız aldığımız parantezin doğru olduğunu görürsünüz. Aslında yani bize köklerin çarpımıyla köklerin toplamının çarpımı soruluyor. E kökler çarpımı c bölü a'ydı. Yani dört bölü bir. dört. Köklerin toplamı da eksi b bölü a'ydı. Yani eksi sekiz. Bakın eksi b bölü a eksi eksi sekiz bölü birden burası sekiz yaptı. Kökler toplamı da sekizmiş. dört kere sekiz otuz iki olarak buluruz arkadaşlar doğru cevabımızı. Son olarak altıncı soruya da bakalım arkadaşlar. İkinci dereceden bir denklemin kökleri x bir ve x iki olarak verilmiş. Bir eşitlik veriliyor. Buna göre k kaçtır şeklinde sorulmuş. Burada arkadaşlar verilen eşitlikte bakın böyle iki terimi çarparsak x bir çarpı x iki artı iki tane x bir artı. Şimdi ikiyi dağıtalım. Bakın şunu dağıttım. Şimdi bunu dağıtıyorum. iki çarpı x iki artı iki kere iki dört eşittir on dört. Burada bir toparlayacak olursak bakın x bir çarpı x iki artı şurayı iki parantezine alalım. iki tane x bir artı x iki dördü de karşıya gönderelim. on kalsın. Şimdi x bir artı x iki dediğimiz yer kökler toplamıdır. O da eksi b bölü a'dan arkadaşlar altı çıkacak. Yani şurası altı. Şurası altı.
x bir çarpı x iki dediğimiz yerde c bölü a, yani şu sabit terim bölü a, a bir olduğu için zaten eksi k artı bir. Şurası da eksi k artı bir. Şimdi toparlayacak olursak eksi k artı bir artı iki çarpı altı on iki eşittir onmuş. Burada hemen karşıya gönderiyorum. K'yı bu tarafa göndereyim, onu bu tarafa göndereyim. K eşittir on üçten on çıktı. üç olarak buluruz arkadaşlar K sayısını. Sorularımız gelmeye devam edecek. Lütfen takipte kalın. Hoşça kalın.